Biz her şeye esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamlarız anla. Büyücülerin, haramlerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan. Sanayi devriminde bile karanlık, rutubetli, çok bağırışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık. Sırf bu yüzden. Piyasaların hıntıla dolu iniş çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız. Bir kasetin iki yüzüne de art arda, arda kaydedip dinlediğimiz şarkımız diyorum aslında. İşte böyle yaşıyoruz ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsaf et anla, gidelim buradan. Senin masumiyetini, bilgelik zamanlarından kalma sırları, dünyanın bütün sabahlarını yanımıza alıp da gidelim. Hesap etmeden, haritaya bakmadan gidelim. Ölelim diyecektim az kalsın. Ölmeyelim, hiç ölmeyelim anla. Sarılalım, Diyecektim az kalsın içimden böyle şeyler de geçiyor işte sarılalım dudakların tamam sustum gitmek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum şiir kalsın istersen sadece otursak oturmasan da olur benimle sadece ellerimi tut ellerimi tutma dilersen sadece yüzüme bak. Yüzüme bak ama anla. Yüzüme bak, gözlerime bak, gözlerimin içine bak. Gözlerim biraz karanlık. İçinde cenkler, hainler, kesik damarlar, kapıları yumruklayışlar, sipraleksler, turgutlar, edipler, sezayler, siyahlar, beyazlar, uykusuzluklar, bitmeyen baş ağrıları, bildirilerin öfkesi, duvarlara uzun dalmışlıklar var. Gözlerim biraz yorgun. İçimde bekleyişler, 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 bekleyişler. Bekleyişler anla. Köylü çocukların parasız yatılı sonuçları mesela. Nişanlısı askerde kız var. Kızı ölüm orucundaki baba. Babası tersanede oğul. Oğlu şizofren. Anne. Hepsini sayamam gerçi. Utançlarım da var. Ama geçecek. Hepsi geçecek. Şifalı gözlerin her şeyi iyi edecek. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anla. Sen adımını attığın andan itibaren Hira dinginliğine dönüşecek ortalık.